Alev o kadar huzurluyum ki ya. Bak sabaha kadar gitar çaldım. Nasıl özlemişim biliyor musun?
Ay canım benim ya. Ya sanki kuleye kapatılmışsın, 100 sene sonra kurtarılmışsın.
Nursema da tam destek.
Ay aman tahtalara vuralım.
Sahnem de olacak biliyorsun değil mi?
Ben gelirim.
Ya sen nereye geliyorsun kızım bu halinle? Nasıl ayakta duracaksın o kadar saat?
Ay doğru ya. Ben bazen unutuyorum hamile olduğumu.
Unutma.
Tamam tamam bakarız.
Neyse çıkıyorum ben, geç kalmayayım. Heyecan dorukta.
İyi hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Efendim anneciğim.
Neredesin sen? 2 gündür yoksun.
Vallahi işte işler yoğun. Zaten akşamları yorgun argın eve gidiyorum. Bayılıp uyuyorum. Sabah da işe fırlıyorum yine.
Başka bir şey yok değil mi?
Yok canım ne olacak başka?
Neyse, ben yine sorayım da.
İşler yoğun anne merak etme.
Bak Alev, sen ne zaman sessiz kalsan bir şeyler olur. Beni de evhamlı ettin artık.
Anne daha fazla uzatacaksan eğer istersen ben senin yanına geleyim. Al beni karşına bir iki saat söyler rahatla. Ne dersin?
Alev, seninle de hiçbir şey konuşulmuyor.
Hadi öptüm seni. Aman bunun da içine mi doğuyor ya?
Ay çocuklar, Görkem'i bir görseniz. Prenses.
Evet, tam prenses.
Maşallah maşallah.
Peki biz neyiz?
O ne demekmiş öyle?
Görkem zarif, Görkem nazik, Görkem prenses. Peki biz neyiz?
Kızım o daha yeni gelin. Ben tanıyın diye diyorum. Sen de prensessin yoksa.
Ne oldu Fatih'ciğim? Çok mu komik?
Ya öyle aklıma bir şey geldi.
Gece o. Ya hep günü diyoruz ya, geceler ayıp oluyor gibi düşündüm. Neyse afiyet olsun.
Allah kabul etsin denir Alevciğim.
Okey. Ben burada yemiyorum herhalde.
Yok ya buyur başka şey otur istersen. La havle ve la kuvvete.
Senin yerin mutfak. Hayat sana oraya hazırladı.
Pinkom benim aç kalmamı da istemiyor. Sağ ol ama ben yemeğimi sipariş ettim.
Sen bir daha anneme Pinko de. Bak bakalım neler oluyor.
Purple mı diyeyim, ne diyeyim?
Çık git şuradan bari iftarda rahat bırak.
Şuursuz.
Muhatap olmayın Allah aşkına.
Abla yemek siparişi gelmiş.
Evde kazan kazan yemek pişiyor. Bu hala sipariş vermiş.
Ver ver. Benim o.
O ne?
Vegan bol.
O ne ya?
Sağlıklı bir yemek.
Allah'ım çocuk bunları yiyerek eciş bücüş olacak.
Hadi çocuklar, yemeğiniz bitti mi? Kalkalım.
Bitti bitti anne.
Aa. O ne öyle ya? 3 yaşında çocuğa sorar gibi. Sabunlu el bezlerini de yanlarına koy da tam olsun.
Bakın sonra bana sinirlisin, öfke problemim var diyorsun.
Tamam abiciğim, tamam.
Yok yok durdurmayın. Bırakın evde hareket oluyor.
Hadi oğlum sen yemek duasını yap. Toparlan biraz, dua okunuyor burada.
Tamam, pardon.
Elhamdülillahi lazim. Tana ve sebahana. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, elhamdülillahi lazim. Tamamen ve sekana.